Valla nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Şurada 3-4 kişi var, oraya doğru gidiyoruz. Herhalde balık yakalıyorlar, bir bakacağız bakalım bir. Karadan bayağı bir uzaklaştık. Çapa çekiyorlar.
Denesek mi? Yani böyle bir tamam, onlar çapı çekiyor, bunlar hala devam ediyor.
Valla onlar çapa çekiyor. Onlar çapa çekiyor, bunlar duruyor. Bunlar fiberci. Fakat şuradaki normal ağaç sandal adam yavaş olduğu için balığın olduğu yere gelir.
Balık.
Fazla gezmek istemez, olduğu yere gelir.
Bu bölge mantıklı geliyor bana.
Yani demek ki burada bir deneyelim bakalım. Hadi. Vallahi geldik, çapayı attık. Etrafımızda 3-5 tekne var. Onlar da ufak ufak gitmeye başladılar. Yani biz geldik, onlar gitmeye başladı. Acaba balık mı yok? Ne dedin Ramazan? Adamlar bekledi bekledi de gittiler mi? Biz geç kaldık zaten.
Onlar işi bilmiyor abi onlar.
İşi mi bilmiyorlar?
Tabii tabii.
Anladım, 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 anladım. Valla şu takımları aşmak da mesele. Bunu yapan arkadaşlar güzel sokuşturuyorlar böyle. Genelde kendim bağlıyorum ama bu sefer erindim. Decathlon'da böyle hazır satılan bir şey vardı. İğneler. Ondan aldık. Yem olarak ne kullanıyoruz? Tavuk göğsü kullanıyoruz. Aa, işte burada. Barbun'da tavuk göğsü kullanıyoruz beyler. Bakın. Şu. Tavuk göğsü. Akşamdan kesiyoruz, tuzluyoruz. Suyunu aldırıyoruz. 75 gram kurşun. Şimdi deneyeceğiz. Balık birbirini yiyor dediler. Her giden 5'er kilo alıyor dediler. Dediler ama biz geldik bir şey yok gibi sanki. Yenice deneyeceğiz. Hep öyle dediklerine ben boş dönüyorum ama bakalım ne olacak. Ramazan benden önce attı. Şöyle Ramazan'ı da göstereyim. Ramazan. Ne diyorsun abi?
Evet. Bakacağız, nasipte varsa alacağız, yoksa boş oynayacağız abi yani.
Ha. Anladım, anladım, anladım.
Çok şey yok.
Ay balığı alıyor mu? Ben burada şey yapıyorum ha. Al balığı aldı. Al bakalım hadi.
Dur dur bakalım, dur.
Ne geliyor?
Dur geliyor mu gelmiyor mu?
Gelmiyor mu? Gelmesin.
Kurşun geliyor. <laughs>
Kurşun mu geliyor? Vallahi mı?
Ya bilemedim ki ya.
Var mı yok mu?
Belli değil ya.
Bir dakika, balık yazmaya başladı bir dünya. Hani aldı. O ne lan? <laughs> Mercan Bey. Abi aşağıda balık yazmaya başladı. <laughs>
Allah Allah. Sürü mü o?
Evet, hem de bayağı iyi bir sürü.
Valla çapayım varsa.
Bak şimdi onu nasıl yiyecekler, bak iyi bak. O attığın balığı nasıl yiyecekler?
Canlı yapaydık onu.
Yapaydın ya.
İyi.
Baksana giden sürüye bak. Hemen altımızda.
Açılacak gibi. Vallahi açılıyor. Bir de bunda iğne adeti çok fazla ya. Heh, açıldı. Abi sonunda çok şükür. Çok şükür açıldı. Fakat bunun dibi yanlış bak. Bak şimdi barbun mercanda kurşun en altta olmamalı abi. Kurşun şurada bir yerde olmalı. Bu kadar uzunlukta iğne olmalı. Kurşunun olduğu yerde şu iğnenin olduğu yerde kurşun olmalı. İğne burada olmalı. Yani bu yanlış. Normalde 9 numara, 7, 6 numara kullanıyoruz biz barbunda. Antalya'daki barbunda. <clears throat> Tavuk göğsümüz burada. Yalnız bu tavuk göğüsleri biraz büyük olmuş kardeşim. Onu söyleyeyim. Biraz büyükler, bunu ikiye bölmek lazım. Hatta üçe bölmek lazım. Neyse, balığı toplayabilmek adına birazcık iri takalım. İğneye de şöyle takıyoruz. Bu birazcık büyük bu iğneye göre. Şimdi olay bu. Bu şekilde atıyoruz. Bakalım. Evet, yere indiriyoruz sonunda. Çay içmedik, fark ettin mi?
Evet aslında kahvaltı da pek yapmadım.
Yani bak bir sebebi de o gibi geldi bana. Bir poğaça, bir çay alabilir miyim?
Aa, harikasın, harikasın.
Tamam.
O halde
Şimdi yere iniyor. Abi kaç metredeyiz? 55 metredeyiz. Normalde 35 metrede olması lazım ama burada bu kalabalık niye burada onu anlamış değilim. Ya demek ki buralarda mı çıkıyor? Millet diyor 35 metrede var. Doğru, bu mevsimlerde biz 30, 25, 30 metrelerde oluruz ama şu an 55 metredeyiz. Evet, şöyle hafif hafif kaldırıp indiriyoruz. Biz buradayız demek için. Yem geldi. Kahvaltıya gelin demek için. Çay var, peynir var, poğaça var. Vallahi denizde işte bu. Poğaça, çay, balık. Daha ne olsun abi? Hadi. Hadi geliyor balık. Oo. Eğer balon değilse ya iki barbun ya da çakma mercan. Hadi bakalım geliyor. Sana da mı geliyor? Vallahi iyi. O zaman sürü geldi. Barbun olabilir o zaman. Ya da mercan. Bilmiyorum. Ama hiç kafa atmıyor gibi sanki. Ayna verdi mi? Vermedi. Boş mu çekiyoruz lan yoksa? Evet, bir ayna verdi.
bir
Bir ayna verdi. Evet. Evet. Çakma mercanı aldık. Beyler bu 2-3 yıldan beridir var bu balık. Belki de 4 yıldır, bilmiyorum.
Bu da Kızıldeniz'den gelen. Oo, o da barbun almış hemen. Bizimki de barbun almış. Aslanım benim be.
Barbunlar barbunlar.
Barbunları bir göster buraya. Yaklaştır abi. İki tane birden almış. İki tane birden. Bak bizim barbunlar da bunlar. Abi birini alabilir miyim?
Ver
Şöyle. Bizim barbun bu. Marmara'daki ya da Karadeniz'deki barbun gibi değil bu. Boyutları bu. 12-15 santim gibi olur. Bazen maksimum 20 santim gibi olur. Çok lezzetli bir balıktır. Kılçıksızdır. Bu şekilde kafasıyla gözüyle yiyebilirsiniz. Hadi bakalım. Oo, hakiki mercan.
İki mercan.
Hakiki mercan. Getir bakayım üstteki iğneyi. Bir göster.
Vay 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 vay.
Vay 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 vay.
Şöyle gençler. Gayet güzel bir boy.
Gayet güzel, gayet güzel. 55 metrede sar sar gelmiyor arkadaş. Abi biz kaya kaya 59 metreye çıkmışız. Ben sana söyleyeyim. 55 metredeydik. Abi mercan.
Bildiğin mercan.
Mercan.
Abi şu an sıkıntı yok.
Oo süper.
<laughs> Yani 50-60 olsa sıkıntı yok.
Süper. <laughs> Süper süper süper.
Yani bunu aldıktan sonra 50'sini 60'ını çok önemli değil. Yazık garibim, sen bana yem olmaya mı geldin sen bana ya? He? Yemek olmaya mı geldin sen? Tatlı şey senin, lezzetli şey. Dur şöyle.
Ama bu barbun vuruşu gibi usta. Bu barbun vuruşu gibi geliyor. Oo. Ya iki barbun geliyor usta. Abi 50 metrede de sar sar sar. Bu ne ya? Bu ne ya? Evet. Bir tane mercanmış abi. Bir tane mercanmış.
Yani şimdi senin yaptığın hiç olmadı ya.
Bir tane mercanmış. Bir tane mercanmış. Gerçek.
Hayvanı kurtardım Ömer abi.
<laughs> Şunun güzelliğine bakın. Şunun güzelliğine bakın. Şunun yüzgeçlerine bakın ya. Bak. Çok güzel ya.
Bak bu mercan.
Bizim Antalya bölgesinde keteze demek yemli ava çıkmak. Barbuna, mercana, izmarite ava gitmeye keteze avı denir. Bilmiyorum başka yerlerde ne deniyor. Yani Mersin'de, Adana'da ne deniyor ama Antalya bölgesinde özellikle balığa çıkmaya, ketezeye çıkmak, tekneyle yemli ava keteze denir. Evet, aldı geliyor. Hadi bakalım. <clears throat> Bu daha rahat geliyor. Hadi barbun. Hadi barbun. Evet. Abi mercan. Yine mercan.
Hep mercan ya, hep mercan. İnsan balon malon tutar ya.
<laughs> Şom ağzı seni. <laughs> Tamamdır. İğnemize geçirelim şöyle. Heh. 75 gram kurşun. Normalde şu iğnenin şuralarda olması lazım. Bizim bağladığımızda şurada bir yerde oluyor. Ve böyle 9 numara, 8 numara değil, 6 numara, 7 numara. Ve şu iğne biraz daha şurada bir yerde olma. Abi arada iğne vardı, o da gitmiş benim ha.
Buyur abi.
Savaş Dursun'un Trakya versiyonu.
Trakya versiyonu yapalım. Aldım be ya.
Aldım be ya. <laughs>
Geliyor hayvancık. Kafa atıyor Ömer abi.
Mercan, mercan, mercan. Getir bakayım bir göster onu bize bir.
Şöyle bir mercanımız var arkadaşlar.
Oh, mis gibi, mis gibi.
Ya bunlar küçük lezzetli şeyler.
Heh, vurdu bana da. Vallahi vuruyor, vuruyor. Hadi, hadi al aslanım. Vallahi az mercan vuruşu gibi ha. Hadi çekiyorum. Geliyor.
Oh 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 yapıştır.
Geliyor, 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 geliyor. Mercan geliyor, mercan. <clears throat> Barbuna niyet geldik, mercana başladık. Millet şöyle barbun alıyor, böyle barbun alıyor. Geldik, iki tane barbun gördük. Tek alalım da barbun mercan fark etmez.
Yani olsun da mercan alalım.
Oo, kafa atıyor abi, kafa atıyor, kafa atıyor, kafa atıyor.
Ya mercan kafası onlar. O deme ya.
Evet, kafa atan neymiş biliyor musun?
İnanamıyorum ya.
Balon belası.
<laughs> Çakma mercan.
Balon belası. Alttan da iki tane iğnemi yemişler. Adam mercan çekiyor. Biz de böyle balon çekiyoruz.
Deme ya, balon sardıysa işimiz zor ya.
Şimdi
Benim de hep iğnelerimi yemişler o zaman ya.
bunu hemen, benim sivri bir bıçak vardı.
Ait olduğu yer abi. Ait olduğu yere.
Ayı doldu.
He, direkt Tahtalıköy abi.
Dur şimdi onu ne yapıyoruz? Onu ne yapıyoruz?
Bunu demek ki yediler bitirdiler onu ya.
Bunun kuyruğunu beyler şöyle kesiyoruz. Bu yüzemiyor. Diğer balonlar da bunu yemek için peşinden gidiyorlar ve balon sürüsü de böylelikle kurtulmuş oluyoruz. Bunun peşinden gidiyorlar. Bizim yemlere saldırmıyorlar. Bu şekilde salıyoruz.
Eceli elimizden olmasın.
Balon mu var aşağıda ya? He? Hadi be. Oo, yakalandı geliyor. Koca bir balon geliyor. İğneyi koparıp gitmezse koca bir balon geliyor adam. Kafa atarak geliyor. Mercan kafası atıyor vallahi. Vallahi mercan kafası atıyor. Oğlum o yolda bir şey yapıştı. Yolda bir şey yapıştı.
Kayıtta mısın?
Yolda bir şey yapıştı.
Kayıtta mısın?
Abi kafa atıyor da sabit duruyor. Çapa ipi nerede? Önde mi?
İndik abi aşağıda.
Dimdik aşağıda. Abi çapayı hafif bir çeker misin? Hafif bir çeker misin? Evet çapa abi, çapa.
Hadi ya.
Evet işte. Çek abi, çek. Çekmek zorundayız. Abi devam et, devam et, balık göründü. Bu kadar uğraştığımıza bari bir adam gibi balık var olsa. Yani devam et. Geldi. Kaldır. Mercanmış be. Mercanmış be. Mercanmış be. Altta da barbun var. Altta da barbun var. Kaldır. <laughs>
Şurayı bir garantiye alalım da.
Gördün mü barbunu mercanı? Üh! İşte bu ya. İşte bu ya. <laughs> Abi dur. Şu klipsinden bana bir çıkar şeyi. Daha rahat olacak. Evet. Trakyalı Savaş Dursun. Ne diyordu?
Aldık veya.
Öyle değil be. Tam müziğinde olacak.
Aldım veya. Olmuyor ki abi. Şivesi
Aldım be ya. <laughs> Aldım be ya.
dokunuyor.
Evet. Çakma mercan abi, ufacık.
Bir şeycik ya.
Yani
Dokunuyor da.
aldın mı?
Aldım ya.
Adam
Ne aldığımı bildiğim yok.
tasma atıyor be. 52 metrede keteze takımında tasma atıyor yani.
Hiç tasma atarım.
Yani balık yazdı. Sürüyle balık geliyor. Vallahi sürüyle balık geliyor. Seni ya senin balıkları yazıyor. Abi getire getire bit. <laughs>
Ama bak.
Abi işte bak dedim ya bak. Ufacık barbun, tamam mı? Ufacık barbun pırt pırt yapıyor. İp yok gibi usta. İp yok gibi.
Muhtemelen bidon düşürmüştür.
Bu salıyoruz bu güzelliği. Çok güzel bir balık. Tam yemlik ama ha. Yani tam bir yemlik. Atalım şöyle.
Beklenen, özlenen
Mercan.
ama
Birazcık ufak.
tam canlı yok ya bir şey yok.
Boş mu?
Yok.
Mercan.
Mercan gelmiş.
Hop. Hadi. Hadi al. Aldı. Aldım geliyor. <laughs> Hadi bakalım.
Az barbun gibi ama. O ne lan? Abi kırlangıç balığı almışız da. Nereden yakalamışım ben seni? Dur. Şöyle yaptığımızda. Bu mudur? Abi hemen bunu salıyoruz.
Ama bu hayvanın renkleri falan ne kadar muazzam.
Abi çok güzel. Çok güzel. Hele şu kanatlarını açıyor da. Aa, dur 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 dur. Seni salacağım bir dakika dur. Dur. Aslanım benim. Evet. Mercanımızı gösterelim.
Çok canlı bir mercan.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Biz de bunu çıkartabilirsek.
Harika bir hayvan balığısın. Çok da lezzetli olduğunu düşünüyorum.
Evet. Valla bizim buralarda buna tavuk diyorlar. Kırlangıç diyorlar. Birçok ismi var. Hemen salıyoruz bunu. Şöyle giderken de gösterelim bir dakika. Giderken de gösterelim. Şöyle. Hadi. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim dal. Dal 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 git. Git git. <laughs> Ama ne güzel yüzüyor bak bak. Bak hala sersem o, kendine gelemedi. Lan çabuk dal şimdi. Abi köpek balığı gibi de yüzgeci dik. Hah gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor, çok güzel. Çok güzelsin bebeğim benim. Çok güzelsin. <laughs>
O bir balık aldı ama
O bir balık aldım artı. Bizim şey dibe gitti. Daha sonra yukarı mı çıktık acaba? Aha geri bıraktı.
o da bıraktı.
Geri bıraktı lan.
Düşürdü hayvan.
Yo düşürmedi, o geri bıraktı abi.
Hayvan ayağını mı ısırdı yoksa?
<laughs> Balon muydu yoksa ya? Hani millet salıyor balonu.
Ulan kolum koptu ya lan.
Hadi bakalım ne geliyor? Mercan mı geliyor?
Büyük bir uçan balık.
İki tane. O maşallah maşallah maşallah. Üste barbun, aşağıda mercan.
Ama abi.
Getir bu mercanı bir görelim abi.
Ama düşmüş. Yani bu gerçekten
O ne öyle ya? O ne öyle ya? O ne öyle ya? O ne öyle ya?
şimdi fotoğraf videoda genelde boyut sıkıntı olabilir.
Abi şey süpervizyonda birazcık tabii büyüklüğü tam anlaşılmıyor da bayağı büyük yani.
Bayağı büyük arkadaş.
Maşallah maşallah maşallah. Mercanda karides biraz daha etkili. İğne biraz daha büyük olması lazım. 6 numara gibi. Bu kullandıklarımız 9 numara herhalde değil mi? Yani barbun iğnesi bunlar. Hem iğne küçük hem yem yanlış. Gene de iyi yani. Fena değil. Hadi bir daha vur. Hadi bir daha vur. Hadi. Aldı. Aldı geliyor. Allah, balon değilse mercan.
Değil mi ya?
Hadi bakalım. Ayna verdi. Neyi ki bu? Oh iyi. Mercan. Güzel. <laughs> Balon gelecek diye korkuyoruz ya. <laughs> Dur canım, dur dur dur. Dur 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 dur.
Yani Mevlana gibi demiyoruz abi. Yani ne olursan ol gel demiyoruz.
Yok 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 yok. <laughs> Yok abi yok. Ya biz Mevlana değiliz yani. Bir de
Alt üstü basit balıkçıyız abi yani.
evet evet evet. Bize mercan gelsin. Yani <laughs> balon gelmeyi versin. Hadi. Hadi. Aldım. Aldım aldım. O usta.
Deme ya.
Vallahi eğer mercansa baba bir mercan geliyor usta.
Trofe mercan de ha.
Böyle kamış aşağı aşağı basıyor lan. <laughs> Eğer kaçmasaydı fena değil yani. Fena değil bu, kafa atıyor.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Kafa atıyor, kafa atıyor. Vallahi çok yok yok yok.
Kepçe lazım mı Ömer abi?
Kepçesi alırım ben onu. Alırım ben onu. Hafifledi gibi bu. Vallahi hafifledi. Kendini saldı bu. Ade. Ne oldu? Ya bir şey geliyor da o ağırlıkta değil yani. O basan, ha tekrar bastı. Abi bu mercan abi, mercan.
Mercan mercan.
Bu mercan. Hadi kaçma. Parladı. Oh.
Maşallah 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 maşallah.
Hayır, üst iğnede olunca biraz daha büyük geliyor abi ya. Yani şunun güzelliğine bakın ya. Şunun güzelliğine bakın ya.
Boşuna mercan demiyorlar. Bu harbiden şu renge baksana.
Bunun güzelliğine bakın ya.
Kırmızı olsun abi ya.
Ha?
Kırmızı olsun balık ya.
Ya şunun güzelliğine bakın ya.
Kırmızılar iyidir.
Çok güzel bir balık ya. Çok güzel bir balık. Hop. Tabii bunu karidesle daha çok yakıyorlar abi.
Yalnız
Bizim burada da ya bu kokmuyor etmiyor. Tavuğu da yiyor da hani karides daha fazla yese de leş gibi kokuyor arkadaş tavuk. Karides leş gibi kokuyor yani. Adamın içi dışına çıkıyor. Hele denizde deniz tutan adamları o koku daha fazla tetikliyor. Tavuk tertemiz mis gibi. İşin bittiğinde eğer yem arttıysa dolaba yine koyabiliyorsun. 6 ay sonra bile çıkarsan yine kullanabiliyorsun. Hiçbir sıkıntı yok. Ama karides öyle değil, bozulabiliyor. Bir tane ufak bir şey teknede ya da takımların arasında kaldı. Leş gibi kokuyor. Tavuk iyidir, iyidir. Yani tavukla da mercan yakalanabiliyor. Yakalandı. Hadi bir daha vur. Hadi bir daha. Hop aldım. Oo! Usta vallahi kalamaya bastı, gördün mü?
deme ya. Kuzu mu?
<laughs> Usta mercansa süper. Deminki gibi bir şey bu. Deminki büyüklüğünde. Aa hafifledi. Aa gitti lan. Yo geliyor.
Yok bastı bastı.
Geliyor geliyor. <laughs> Mercan da yukarı yukarı yüzüyor demek ki ya. Ha? Boşluk yaptığına göre.
Evet.
Bak yine boş geliyor. Tekrar bastı. Evet yine bastı.
Su.
Hadi gülüm. Hadi gülüm. Ayna verdi. Evet. İşte bu. İşte bu.
Oha. Uçan balon bu.
Bir tık sık istersen gülüm şeyi.
Abi kalama gerçekten sıkı. Şey değil.
<clears throat> İyi bir mercan geliyor usta. Hadi bakalım. Deminki gibi büyük bir şey geliyor herhalde.
Of. Of, o nasıl bir kafa. O nasıl bir kafa. Mübarek.
Hadi. Hadi aslanım benim.
Oo, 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 oo.
Oo, bana da vuruyor. Hadi. Bak.
Benim bana yazıyor herhalde. Aa, bıraktı lan.
Yok, bırakmamıştır.
Bıraktı, bıraktı.
Geliyor abi, bir tane geliyor, görüyorum ben. Bir tane geliyor. Demek ki iki taneydi. Demek ki iki taneydi usta.
Bıraktı gibi oldu lan, deşecek sıpası dedim, korktum ha. Bismillah.
<clears throat> Çok iyi vuruyor. Usta karides olsa biz bu mercanı var ya pert ettiydik bence.
Karides marides dedim, tavuk gözü dedim.
Abi barbuna gidecektik. Millet buradaymış mercanla, ne yapalım? Hani barbuna git. Adam bir de selam verdi. Yaptığı dalgaya bak ya. Dibimden geçiyor. Yani ya arkadaş, böyle milletin yanından geçerken böyle hızlı gitmeye gerek var mı? He? Rahatsızlık vermeye gerek var mı? Ya bir yavaş git ya biraz daha ileriden git, değil mi? Yani bak yine bak oradan bir başka teknenin yanından geçecek şimdi. Valla balık kesti. Bir yer değiştireceğiz. Biraz daha kıyıya doğru gideceğiz. Ramazan gene çapa çekiyor sağ olsun. Bugün bayağı bir spor yaptı.
Evet evet, spor iyidir.
<laughs> Şöyle biraz daha gidelim bakalım. Yavaş yavaş.
Olsun.
Evet. Yer değiştirdik. Bakalım ne olacak. Bu sefer 46 metreye geldik. Hep 55-60 metrelerdeydik. Yeni yerde gelen balık ne? Barbun mu, mercan mı? Çakma mercan mı? Balon mu? Mırmır mı?
Baloncu geldi. Bebelere balon.
Çakma mercan. Evet. Neyse ona da razıyız.
Ama güzel bastı. Hani böyle bildiğin paldır küldür paldır küldür etti.
Mercan gibi mi?
Hatta bu bir mercan olsa gerek. Balon mercan.
Mercan! <laughs> Ulan.
Bak, özlemişiz be, özlemişiz be.
Öp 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 öp.
Neredeydiniz oğlum siz ya? French kiss'i yapayım abi.
<laughs> Dudaktan. <laughs>
Ömer abi yem fırlatacağım bana.
Dur. Biraz daha alayım o zaman şöyle. Uuu, abi barbun. Vuruş barbun. Vuruş barbun.
Bismillah.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aldı. Abi iki tane. Ya iki tane ya da üç tane ya da bir tane mercan, bir tane barbun. Hadi. En sevdiğim şey böyle balık gelirken ayna vermesi. Hah, ayna verdi. İki taneye benziyor. Evet. İki tane abi. Bir tane çakma mercan, bir tane barbun abicim.
Oo. Gayet güzel abi.
Heh, gayet güzel.
Bunlar aynı familyalardan mı abi?
Değil abi, değil. Alakası yok.
Niye bunlar yan yana geziyor abi?
Beyler, Marmara'daki, Karadeniz'deki barbunla bunun bir alakası yok. Bunlar zaten ortalama bu büyüklüklerde oluyor. Yani çok da lezzetlidir. Antalya. Şu sarı çizgileri iyi bakın.
Adam yani.
Hop hop hop. Hadi bakalım. Biraz daha boşluk veriyorum. Hadi barbunum. Hadi barbunum. Aldım. Aldım, geliyor. Ama vuruş başlangıcı barbun gibiydi. Hafifledi bu bir anda. Bu ne lan? Lokum. <laughs> Dişli olan lokumdan. Şundaki ağza bak ya. Şunun ağza bak. Ağız yapısına bak. Yani bizim sevdiğimiz lokum bunlar değil. Bu kıyıdaki lokumları seviyoruz biz. Bunları değil. Şu ağza bak ya. Timsah gibi.
Böyle zor bulunur ha. Yani bütün gün neredeyse müsaade etmiyor.
Yani orijinal mercana gidelim.
Öyle mi?
Çakma mercan bizi sıktı biraz. Şöyle birazcık daha açığa gidelim. 43 metredeyiz. 60'ta mı bırakayım? 60'ta mı bırakalım? 58 falan iyiydi gibiydi sanki.
58 değil. Gene zaten çapa atmayı
Yok, çapa atma yok. <clears throat> Ya çakma mer. Ulan bu bayağı ağır lan.
Bayağı ağır geliyor ha. Bakın <laughs> şey yerde geziyor.
Yani yakalandı da yattı mı bu? Ne yaptı mübarek?
Hayvan ölmüş orada, haberin yok sen be ya.
<laughs> Hayvan ölmüş. Ya tekneci geçerken fark edemedim ben. Geliyor gibi. Ama ufak bir şey abi bu ya. O şimdi kafa attı.
Barbun, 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 barbun.
Mercan bu, mercan.
Mercan. Aa.
Kafa attı abi. Kafa attı.
Yine atıyor. Yine atıyor. Hala ayna vermedi. Verdi şimdi. Şimdi basmaya başladı. Burada basmaya başladı hayvan. <laughs> Aa, seni de almışım ben. Dur. Dur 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 dur.
Beni niye aldın ki?
Seni de almışım yolda. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Hemen seni şey ettireceğim. Bir saniye. Vallahi bugün biraz uğraştık. Ketezeye çıktık. Yemli. Barbun mercan aldık ama barbunlar biraz azdı. Şöyle göstereyim. Az bir şey aldık. Yeter. Allah bereket versin. Yani yeterli bunlar. Barbunlarımızın şunun güzelliğine bakın ya. Çok güzeller. Biraz tabii ufaklar ama bunun olduğu olacağı bu biraz daha büyük. Mercanlar da böyle. Yiyeceğimiz balık çıktı. Şöyle bir tane de çakma mercan var. Birkaç tane aldık. Kıl kuyruk. Şöyle. Bizim olan senin çantaya da bir bakalım be. Görünüyor mu buradan? Oo. İkinin de çantası burada. Evet, ikimiz de yiyeceğimizi çıkardık. Allah bereket versin. Biraz da şimdi kıyıya gideceğiz bir. Kıyıda bir mırmıra bakacağız. Güneş de batıyor, şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın. Çok güzel. Bayağı bir kıyıdayız. Yani şuradan bakıldığında belli olmuyor ama bayağı bir kıyıdayız. Hepinize rastgele.